Seni anmakla artıyorum. Korkak değilim, umutsuz değilim bundan böyle. Değiştirdim sana yaraşmayan günlerimi verdiklerinle. Sana yaraşmayan ne varsa bir bir çıkartıp attım. Yeller esiyor şimdi o büyük karanlığın yerinde. Geldin, kutsal bildiklerimi yeniden tanımladın. Ülkemi bir bakışta bağladın güzelliğine. En varılmaz yerlere vardırdın ellerimi. En gizli denizlerini açtın gemilerime. Sensin artık adı bir dönülmezliği çağıran, kelimeleri ölümsüz kılan şiir. Kemal Özer.